Orijinal yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan problemler konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. A B uzunluğuna X diyelim. Her basıştaki uzama miktarına Y diyelim. Ayşe tuşa üç kez basınca kalemin uzunluğu başta X'ti. üç kez basarsa bir basmaya Y, üç basmaya kalemin uzunluğu. üç Y uzar. üç Y uzadıktan sonra kalemin boyu ne oluyormuş? A üstü B yirmi dört oluyor. Ayşe tuşa altı kez basarsa bir kez basmada Y uzuyor. altı kez basmada altı Y uzar. A B uzunluğu X'ti. X ile altı Y'yi topladığımızda ne oluyormuş? Kalemin boyu A iki üstü B oluyormuş. Onu da bize ne vermiş? yirmi beş virgül sekiz olarak vermiş. Burada birinci denklemi iki ile çarpar. İkinci denklemi birinci denklemden çıkarırsam neyi bulurum buradan? X'i bulurum. Çarpalım. iki ile x'in çarpımı iki x. iki ile üç y'nin çarpımı altı y. iki ile yirmi dördün çarpımı kırk sekiz. Bundan bunu çıkarırsak iki x'ten x çıktı. X. altı y'den altı y çıktı. altı y'ler gider. kırk sekizden yirmi beş nokta sekizi çıkarırsam yirmi iki virgül iki sonucu bulunur. A B uzunluğuna x demiştik.